Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için mükemmel bir video getirmiş olduk. Hande Erçel'den gelen esrarengiz görüntüler yine herkes tarafından merakla izlenecek. Çok güzel bir video geldi. Esrarengiz görüntüler yine her zamanki gibi gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Hande Erçel ve onun yakınlarından, sevdiklerinden gelen muhteşem görüntüler birbirinin ardınca çok hoş kareler gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hanker çiftine özel mükemmel paylaşımlarımız olacak ki yine hayran kalacaksınız. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.